Selam. <laughs> Selamun aleyküm. Giremedim. Anne vallahi burada kaldır kuldur her renkten içinde var.
O zaman olmaz o.
Bak. <laughs> Her renkten var.
Dur bakayım.
Her cinsten var. Kumaşı var, kotu var, pantolonu var, tişörtü var, kazağı var, kilodu var, çorabı var.
Ama bak tişörtlerin. Aşkım. Şimdi şunlar şu renkler atılacak.
Aklına gelecek her şey var. <laughs> İyi tamam sen at o zaman.
Evet.
Ben tutturamıyorum o zaman. Gel öpeyim seni annem. İşe yarayayım dedim, onda da yarayamadım gel.
Git.
Şimdi annemin alnına doğru vuruyorum ve BMW F30'un kaputuyla karşılaşıyorsun. Hazır mısınız? Ya F30'un kaputuyla açacaktım da niye F30'un kaputuyla açayım ki dedim yani. O yüzden yola çıkarken açmaya karar verdim. <laughs> Gidiyorum nereye? Ballı lokmamı görmeye. Tabii ki de haftalık vlogların ilk gününde eksik olmaz. Bal tanemi görmeye gideriz. Pastacılığa yaptırdım ya ben arabaya. Şimdi işte yarın, yani bugün cumartesi. Yarın pazar günü sağ arka kapının böyle vernik attırmıştık. Birkaç çizik vardı. Oralar rötuş boyası yapıldı. Güzel dursun diye vernik demiştik. Vernikte biraz böyle hafif portakallı kalmış. Yine bir zımparalanıp tekrar pasta atacak o kapıya. Yarın da ona gideceğiz. Ama şimdi bir tanemin yanına gidiyoruz. Sizler de ben de geliyorsunuz tabii ki de her zaman olduğu gibi. Ve bakın taktım kemerimi. Hep kemerini takın, kemerini takın diyordum. Taktım. <laughs> Haklısınız.
Altını şöyle çizer.
Geliyor, geliyor.
Kim olursa olsun her yerde.
Portal sus. Geliyor. Niye böyle yüzüne işte geliyor? Bugün çok mutsuz o. Peki neden bugün mutsuz o? Çünkü motorunu sattılar bugün onun. O yüzden canı sıkkın. Arabama bakmadın, yazıklar olsun sana. İnsan der o kadar pasta cila attın. Nasıl parlıyor araba der. Yaptığına bak. Nasıl, beğendin mi parlaması?
Toz kalkmış gene yapışmış bak, toz yapışmış buralara.
Beğendin mi?
Güzel olmuş ya.
<laughs>
Bayağı çok güzel olmuş.
Şimdi biz anneme bir şey alacağız ama annemin... Gel bak bak böyle bir şey düşündük bak. Yeşil bir üst bak çiçekli. Ona da yeşil bir alt. Getir bakayım kombin nasıl olacak? Nasıl? Bence iyi oldu ya. Tam annem oldu bu arada.
Çok tatlı.
<laughs> Değil mi? Tam annem oldu ama şimdi şöyle bir şey var ki boy hesabına gelmemiz gerekiyor. Annem burama falan geliyor. Ama kafası burada.
Tamam. Omzunu
Boynu, omzu burada, omzu şurada falan ya. Tamam omzunu tuttu. Annemin kıçı gözükecek mi ona bakıyoruz. Yani bakayım tam istediği gibi olacak, kapatacak mı?
kapatıyor aşkım. Bayağı kapatıyor aşkım.
Ulan anne.
Bayağı kapatıyor.
Anne vicdanına kadar çekeceksin herhalde o şopu.
Yani zaten şey ya, yüksek bel ya. Olur olur. Kapatır.
Anne bunları izledikten sonra ağzımız edecek.
Ama bir şey demedik ki. Hesaplamaya çalıştık olsun sana diye.
<laughs> Neyse. <laughs> Şu da güzel mi? Yakar ama. Şu yakma.
Bir yakar, iki düğmeli.
Evet düğmeli sevmiyor annem ya. Annemle senin bu kadar benzer yönünüzün olması.
Evet, korkunç derecede bir benzerliğimiz var.
Evet gerçekten bayağı bir benzerliğiniz var yani.
Huylarımız çok
Olsun. Anamla evlenmiş olurum. <laughs> Ya ben bir çanta arıyorum şöyle.
çirkin. Ya sana değil bana.
Ben de arıyorum kameramı koyabileceğim, telefonu koyabileceğim.
İşte gibi olur hayatım sana.
Ben istemiyorum öyle çanta. Bana bağırdın. Yalnız bu bana da olurmuş şu siyah çanta.
Bu nasıl?
Hep aynı modelden aldığım için hiç farklıymış gibi gelmiyor.
Evet, çünkü küçük çanta seviyorum.
Adam farklı gelmiyor işte. Askım bak bu bana oldu. Ben oldu askım.
Olmadı hayatım. Olmadı.
E ben nasıl şey yapacağım? Kameramı taşıyacağım. Bunu sıkınca lol bebek oluyormuşsun.
Lol bebek oluyorum. Hayır, bunu sıkınca ben pony olacağım.
Unicorn. Oha Batman. Şahan'la Alfred olur mu? <laughs> Şahan'ı yine uşağım yaptı. <gasps> Bu ne? Anacım. Aldık. Benim sana vurmamdan rahatsız olduğunu söylüyorlar. Öyle misin?
Kocaman sen koy.
Dokunmatik gelmiş. Dokunmatik bankamatiği ben kullanacağım. Para açacağız onun hesabına. Taş kağıt makas gel.
Ya yarısı sen yarısını ben.
Tamam gel hadi. Çık.
Yarısı sen yarısını ben.
Mız mız mırtıl.
Bunun şifresi neydi?
Hele at kuyruğu saçlarına bak. Bak şimdi ben Ikea'daki bir koltuğa çöktüm. Bu sözde bizim oturma odamız şu an, tamam mı? O da benim oradan o odaya yakışıp yakışmadığıma bakıyor. Yakışıyor muyum? Yes, tamamdır.
Bu ya.
Sabahtan beri şu koltuğu arıyoruz ya. Bir kalk otur bak, bir kalk otur ya, yumuşaklığı gör. Otur. <laughs>
Bu koltuk, bu koltuk ya, bu koltuk ya.
Çok rahat abi. Ben onu uyurum ya.
Bu koltuğun bir adı falan var mı acaba? Bunu unutmamamız lazım aşkım.
Grönland. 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 İsveççe bile bu. İsveçler bile bunu okuyamaz. Bu nasıl isim ya? Abi çok güzel ya. Aa. Oy bana yaslandı. Biz koltuğumuzu bulduk.
Neyse.
Bugünün veda konuşmasını yap.
Hoşçakalın.
Evet.
Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı bir de zilleri açmayı unutmayın.
Evet. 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 Bu güzel kadını dinleyin lütfen.
Bu ne?
Sana aldım. Biraz geç uyanmışım, kusura bakmayın.
Bu ne yani?
Sana aldım işte.
Bayram değil, seyran da.
Ya içimden geldi aldım ya.
Oğlum bana niye aldı bunu? Wow.
Yazın giy diye işte. Ben onu çıkarırım.
Hayır, çıkartamazsın hayvan da.
Ben o yarasayı çıkarırım anne. Ben o yarasayı çıkarırım. Ya kapanacağım, kuşanacağım, gireceğim abinin odasına. Açacağım camı, çıkaracağım. Başka şansımız var mı? Bana eşarbını ver. Bu olur mu? Üstüm zaten kapalı. Başka bir şey var mı? <laughs> Yarasa girmiş şimdi evin içerisine. Abinin odasına ve başımı falan kapatacağım. Dalacağım odaya. Çıkaracağım onu. Enteresan farklı bağırışlar duyabilirsiniz odadayken Ahmet haberin olsun. Oğlum yarasa girmiş evin içine. Gece gece bağırmadan nasıl durayım? Sabah çıkmıyor. Benim odamdan sabah çıkmadığı için gece çıkartmıştık. Saklanıyor sabah. Oğlum ne yap? Ama herhalde artık üzerime gelmez. Aşırı korkuyorum o yarasadan. Küçükken o üzerinize yapışır hurafelerinden dolayı yarasadan aşırı derece korkuyorum. Kapanmak yakıştı sanki. <laughs> Ağzım yüzüme gelirse çakarım zaten bir tane. Ben küçükken bir video izlemiştim. Beşli su bidonuyla indiriyordu yarasayı. Damacanayı bana versenize indireyim onu. <laughs> Bekle beni yarasa, ben geliyorum. Bu şekilde asla giremez bu arada. Hala bana bir yapışırsa helal olsun.
Bekle beni yarasa. Ben geliyorum. Şimdi bir de terlik lazım ayağıma. Ayağıma yapışmasın bu hayvan. Babamla abim birbirine girdiler. Reis korku ışığa gelmez.
Orayı açma.
Işığı yanıyor mu odanın?
Görürsün abi.
Işığı yakınca uçacak şimdi o havada o.
Zaten uçuyor gece gece ya. Kapıyı kapatmadan bak buraya sokma onu.
Sıçtı, abdestini bozmuş.
Baba vallahi ben de abdestimi bozuyorum şu anda.
Tamam şey getir oğlum. Eldiven getir aşağıda evdinden bak.
Cesaret merdiveni ne yapacaksın?
Eldivene gerek yok ya.
Eldiven, eldiven.
Evet eldiven olsan olur olmasan olur. Yarasa ben dokunmam ki.
Eldivene ne işi var?
Ne yapıyorsun sen?
Ya sen niye dokundun? Perdeyi açacak.
Camı açacağım, ittireceğim.
Perde de onun perdesi için.
Ya açar açar korkmaz o.
İyi de kime çalıyorsun? Ulan ne cesaret.
Tamam giriyorum ya. Oğlum <laughs> nasıl gireceğiz lan?
Gir ışığı aç hemen oğlum. Bak tepende dönecek korkma.
Korkmayayım da bir de şu geçer meçer şuraya kapatın.
Ne ya oraya da geçmesin. Buraya sok.
Aa uçuyor vallahi içeride gördüm.
Değil mi? Uçuyor.
<laughs> Ama da uçuyor. Baba uçuyor uçuyor.
Bakayım.
Oğlum gece oğlum iki tane mi lan bu?
Yok gölgesi yok.
Oğlum vallahi galiba bu iki tane.
Sen bak onu biz boşuna mı yaptık?
Ulan hepimiz açıklamışız ama.
Kral bu iki tane.
Tamam oğlum pencereyi açma şunu.
Bu iki tane. Bu ben.
Ahmet'in penceresini açan gitsin.
Baba bak kapıyı çok açma buraya sokma hayvanları.
Gelsin nerede bu?
Bırak orada kalsın. Buradan çıkmıyor. Perdenin arkasına giriyor dedi. Anlamıyor musun?
Bu iki tane. Bu gece kuşu mu yarasan baba?
Nasıl oğlum? Ne geliyor?
Altı beyaz sanki.
Bir tanedir ya.
Ha? Bir tane altı beyaz sanki ama. Oğlum gece kuşu lan bu. Oğlum bu ne lan simsiyah.
Babamı orada kapatalım.
Aç o kuşu, kumaşı.
Çık lan şöyle. Değil mi? Kaç.
<laughs> Oğlum git lan.
Orada vurdu benim.
Oğlum bu niye gitmiyor?
Oğlum bu niye gitmiyor?
<laughs>
Dur şey yok mu? Ha.
Aynen namazlı al.
Öldüreyim mi?
Yok ya o çıkar herhalde kendi ya. Oğlum çıksana.
La gözü görmüyor herhalde.
Işığı kapatsak gider mi?
Dur bakalım o zaman ışığı kapatalım.
Aa baba şeye sokacaksın, odaya sokacaksın şimdi onu. <laughs> Oğlum bu nasıl bir hayvan? Çok deli dolu hareketler yapıyor. Sokarım böyle hayvan mı olur?
Oğlum o dönüyor galiba.
Ya günahtır ya.
Çok aşırı deli dolu hareketler yapıyor. İnşallah çıkar diye ikinciyi de girmez içeri. Bakalım gitti mi? Oğlum ben vururum onu seccadeyle de. Düşürürüm onu da kıyamıyorum yoksa. Ben yoksa onu çoktan indirmiştim aşağı şimdi. Ama hala uçuyor odanın içinde.
Işığı açarsan görürsün.
Evet hala uçuyor. Bak gölgesi orada. Korkma korkma geçiyor buradan. Geçecek kadar yüksek değil. Ben büyük.
Alçak uçuş yapıyor. Kapat.
Evet alçak uçuş yapacağı için giremiyor. Tepeden uçsa gireceğim.
Sana doğru geldim kapıyı böyle vur.
Oo. Gördün mü?
Geçiyor oğlum bu şerefsiz her yerden geçiyor. Bırak.
Bu ne oğlum? Buradan geçmeye çalıştı ya. Oğlum nasıl bir tehlikeli hayvan bu.
Ya aslında sen ona bir tane çaksan çıkar da kıyamıyoruz işte.
Ben öldürmek istemem.
Evet ben de kıyamadığım için çıkaramıyorum. Yoksa ben namazlıkla bir koysam. Baba o duyuyor. Duymadığı için duyarak hareket ediyor hayvan hani.
Hele gir içeri bir kolaçan et.
Çıkmış ya.
Emin misin? Bu dolabın molabın arkasına falan girmiyor değil mi? Perdenin merdenin.
Kapat sen.
Tamam ben buradayım ya. Perdeye bak baba. Perde hareket ettir. Babam da bir tırsmıyor değil ha.
Ben günah vuruyorum ölür diye korkuyorum. Yok abi yol arıyorum oldu gitti.
Ahmet iki tane adamız sözde yaptığımız harekete bak.
Bu ne bu?
Altımızı ediyoruz korkmamıza.
Telefon.
Burada altında değil.
Ya yok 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 aşağıya yapışmıyor ama.
Tamam burada değil Ahmet.
Ha bunun içine girmezse?
Hayır, orası kapalı zaten.
Kardeşim.
Ne?
Batman odandan ayrılmış bulunmakta. <laughs>
Bunun işi her tarafını işiyor.
Yukarıda yukarıda.
Sıçar babanın ağzına.
<laughs> Aklı çıktı. Ne videomun en güzel anı bence burası. <laughs> Vuruyor bak. Yarasa operasyonu başarıyla tamamlanmıştır. Gündüz vakti vlogumuza devam ederiz inşallah. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Yarasa operasyonunun ertesi gününden selamlar. <laughs> Kan tahlili vermeye gidiyorum. Her sene kan tahlili yapmaya gittiğim gibi bu sene de gidiyorum. Nedeni bilmiyorum ama sağlıklı bir şey. Ne olur arabanın üzerine yazı yazmayın. Lütfen, lütfen. Aşırı çiziliyor ya. Vallahi öyle ufak bir çizme değil. Bayağı yoğun bir şekilde çok çiziliyor ya. Bekle beni sağlık hoca. Ben geliyorum. Sanki nereye gidiyorsun? Havaya bak. Hızlı gitmesen diye bir tümsek yapmışlar. Böyle bir şey olamaz bak. Arabayı basık olmadığı halde sağ sol yaparak geçiriyorum. Tamam basık da spor yay var yani. Öyle bir basıklık yok benim arabamda da yani. O da çok be. O da çok ya. <laughs> Biri görmesi var ya, radyatörü kadar koparır ya oradan. Verdim kan. Bakın. Şimdi gideyim de babama artistik yapayım. Babam hep bana diyordu ki sen kansızın tekisin diyordu. Baba bak kanım varmış. <laughs> Cüzdanı düşürdüm, anahtarı düşürdüm koltuğun arasına. Allah kahretmesin. Ben onu nasıl alacağım şimdi oradan? Rampa aşağı bıraktım ya arabayı. Bak yakıt neredeyse yarıya gelmiş. Bak şimdi. Kapının önüne geldiğinde yakıt nasıl düşecek?
İyidir.
Bakın düz zeminde nasıl indi gördünüz mü?
Neredesin?
İşte buna dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ona dikkat etmezseniz sonra yolda kalırsınız.
Ne kadar sürecek?
Tamamdır.
Geçeceğiz hemen.
Ben şimdi çıktım yola.
Büyük caminin altından terziye vereceğim pantolonu.
Gidiyorum Ali ile buluşmaya. Bir de tabii ki de Şahan.
2 dakikada hemen geliriz.
Gidiyoruz. Bowling oynayacağız. Bowling oynadığımız sahneyi göstermeyeceğiz çünkü bowling oynadığımız çok sıkılıyorsunuz.
Tamamdır. Orada takılacağız, tamam.
Trip atmışsınız. Ben de sizi trip atıyorum.
Hadi bay bay.
<laughs> İşte neyse bir şeyler yaparız, onları çekeriz biz de. Bir de tabii ki de yarenim olacağız tabii. <laughs> Yarensiz olur mu? Olmaz. Kambersiz düğün olmaz.
Kambersiz düğün. Kamber olan biz değil miyiz lan?
Kız sus.
Ben zaten normalde Yaren'le görüşüyorum.
Evet doğru, yaren'e göre. Kamber bunlar anasını doğru. Hanginiz atletsiniz lan? Biz niye şu an trafikteyiz?
Ha, yolu yapıyorlar. Araba sürekli zıpladığı yolu yapıyorlar. Lan Allah razı olsun sizden. Lan sonunda lan benim araba orada bir vuruyordu. Canım acıyordu lan, çok mutlu oldum şu an. Oo, Ngaramambam geliyor. Niye böyle kapkara giymiş bu? Ngaramamba.
Dur kalk.
Ngaramamba bana dokunma, abdestim var. İkindi kılayım öyle yapayım seni.
Tamam.
<laughs> Tamam. Domatesin çekirdeği.
Kırmızı kırmızı.
3C bu dünyanın.
Yıldızı yıldızı. <laughs>
<laughs> Gidiyor şimdi namazımı kılmaya.
Daha bir sürü vardı onlardan. Ben unuturum şimdi.
Nereye gidiyorduk? Ben sadece domatesin çekirdeği kısmını hatırlıyorum. Hava ısınınca herkes meydana çıktı.
Ne kadar çirkin arabalar var burada.
<laughs> Bir şey söyleyeyim mi?
<laughs>
Yani tam ben ya. İkimiz de Honda Civic'i sevmiyoruz. Honda Civic'çiler kızmayın bize ama sevmiyorum yani.
Ben de.
Araba sempatik gelmiyor bana. Bana bak lan. Dip basık Tofaş'a benziyor uzaktan.
Dur bakayım.
Ne bakalım? <laughs> Kafamıza bak. Abi bak keko olmayana 60 gördüm ilk defa. Bak ne güzel. Ayarında bir basıklık. Jantı yine çok dışarıda. Keşke bu kadar dışarıda olmasaydı. Çok geniş bir araba. Aşırı geniş bir araba. Yani dönerken çamurlu kapıyı sürteceğiz gibi oluyor ya bazı arabalara. Onunla sürtmeyi bırak, alır götürürsün arabayı. <laughs> Çok geniş bir araba çünkü. Ben sana öğreteceğim. Ben sana araba sürmeyi öyle güzel öğreteceğim ki. İlk eğitimim yanlama eğitimi olacak senden. Öyle basit eğitimler yok. Düz git, sağa git.
Ha, ilk önce bir yerden dönerken sağımı kontrol etmeyi öğreneyim.
Aynen, bir de onun bir eksikliği var böyle sağ sol kontrol edemiyor.
Benim araba, ben sol tarafta olduğum için arabanın sağ tarafı Burak'ın kontrolü altındaymış gibi hissediyorum. <laughs> O kontrol etsin, ben bakamam.
Ben sizi hiç sürmeyeceğim sen.
Sürerim.
İyi o zaman kabul et.
Ama arabanın sağını <laughs> ya yaptırırız artık.
Allah <laughs> yaptırırız be.
<laughs>
Ya yeni alacağım arabanın sağı böyle değişen ne olur, dört parça değişen. İstediğin zaman yaptırırız. <laughs> Arabanın önüne destur yazmış, size çekemedim.
Gördü gördü, çektiğini gördü.
Ben tepeye çektim.
Şu desturu çekebilir miyiz ya? Çok komik geldi.
Destur. <laughs> Ben buraya koymayacağım. <laughs> Çok utandım. İğrenç bir şey yaptılar bana. Çok utandım. Bak gülüyorlar.
Benim o şeyim duruyor mu?
Kahkaha sesleri duydunuz mu?
Evet, benim o şeyim duruyor mu?
Bakın. Ali Şah'ın güzel güzel kırmızı şeyine bakın. Romantik çiftler.
Ali.
Simay benim karımlan yapsana Ali.
Isırırım ha. Ne?
Simay benim karımlan.
Tam tepemden tut, tam tamam.
Tam da. Simay benim karımlan.
Benim karımla.
<laughs> O kadar karanlıktı ki size hiçbir sahne çekemedik.
Bana bak oğlum.
Biz de size sahne çekmek için bowling oynamaya geldik. <laughs> İkinci defa. Sırf sizin için. Şahan'ın da parası yokmuş, oynamayacak o.
Bak.
Şahan bak sana da aşırı gel. <laughs>
Hayır.
Mal.
Yenge.
Yani mal bırak Ali.
Yenge. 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 Sen zaten kötü oynuyorsun.
Ne?
50 lira vereyim, sen mal yerine al. Ben iyi oynuyorum. Yaren kazanır.
<laughs> Mal.
Al bari 50 lirayı.
<laughs> Ben.
Ha bu kediyi o kadar çok sevdim ki bak kulağı kesiklerden o gün besledim ben bunu anamlayken. Günlük vlog, anneannemle kız arkadaşımı tanıştığı vlog var ya. Nilüfer'deydim. Tophane'ye geldim. Sırf şunu besleyip dönmek için. O kadar tatlı bir kedi ki ya, şunun güzelliğine bak. Lan kulağı kesik. Kulağının şurası yok bak, kesik. Kulağı kesiklerden. Vay be, eski kulağı kesiklerden kim kaldı ha? Bak sevdiriyor da. Bak sevdiriyor da. O yavrum benim, o kuşum benim. Bak arabayı Bursa'nın en güzel kızının yanında. Hatta dünyanın en güzel kızının yanında. Bursa'nın en güzel surlarının önüne getirdim. İkiniz çok güzel duruyorsunuz burada ama sen daha güzel duruyorsun.
Benimki biraz daha ilginç.
Manzara alev alev yansın alev alev.
Ya eski videoda bak, sen bunları izlemiş olabilirsin. Ablama tatlı yapıyoruz falan.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeşim.
Aleykümselam. Aslan ya.
Ali bak, iki tane İlker yarası yan yana. <laughs>
Timsahlar da çok güzel. Yeşil beyaz timsahlar var şurada.
O onu da bana benzetiyor.
Timsah buna benzetiyor. Diyor ki timsah gözyaşları var diyor onunla. O yüzden timsah ona benzetiyor abi. Gelin lan yine toplu aile fotoğrafı. Geçen sefer yapmıştım ya. Yan yana dur.
Galatasaray şampiyon olursa.
<laughs> Fener olsun bu sefer ya. 10 yıldır şampiyonluk görmüyor. Yeter artık. En son ilkokuldaydım ya şampiyon.
Sıra haklı ol.
<laughs>
Küçücük bu.
Yeni köpek getirmişler. Kral çok tatlısın ama uzaktan.
Böyle küçük durdu şey büyük.
Oğlum burnuna ne oldu? Yara bunun burnu.
Evet şey tavuk bık bıklamış onu.
<laughs> Tavuk ne yapmış?
<laughs>
Ne yapmış?
Bık bıklamış.
<laughs>
Böyle.
Zekalı suya girdi gelirken <laughs> patisi.
İmmarette bore, immarette bore.
Almış patisi.
Tamam tatlış tatlış, kabul edeceğim. Oğlum bırakma şimdi hayvanı hayvanı.
Ay düşecek. Düşecek.
Kıç.
Yok bir şey yapmaz.
Yeri bırakmasın.
Yok lan.
Kanka bırakma bırakma. Kıçtan bacak bir şeyden ortalıkta koşturuyor
Yok yok yapmaz.
Şan!
şimdi.
Şahan gel kankim burada.
Baksana.
<laughs>
<laughs> Aşkım tatlı ama uzaktan.
Aşkım ben ruh gibi. <laughs>
Işık vuruyor ondandır.
Bunu böyle bak bak bizim bowling topu gibi.
<laughs> Salla vursun.
<laughs>
Bowling topu bile daha ağır.
Nasıl bakıyor?
Bowling sahneleri çekmedik size.
Baksana şuna.
Kızıyorsunuz diye.
Kutu gibi.
Bakın nasıl trip atıyorum size.
Kutu.
Yeni bir günden hepinize merhaba. Sese bak sese. Tisimiz tuvalette. Kakamız tuvalette. Artık kimse <laughs> yapmayacak. Çıktım evden, gidiyorum nereye? <laughs> Ya nereye gidebilirim ki? Bu cumartesi günü, bu güzel, hoş bir cumartesi günü nereye gidebilirim? Sanayi. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Ve la havle ve la kuvvete illa billah. Ya sanayi derken tam sanayi değil. Arabayı pastacı yaptırmıştım ya. O zaman bana araba çok lazımdı. Biliyorsunuz videodan da görmüşsünüz. Arabayı çok erken çıkarttırmıştım olması gereken yerden. Haviye mi diyorlar? Arvesi mi diyorlar? Pastadan sonra cila yapıyorlar. Öyle gözüküyor. O su kalmıştı işte. Şimdi onu yaptırmaya götürüyorum işte şimdi.
Bu sen de bütün kuralları bozmaya mı çalışıyorsun?
Yalnızlık kalbe zarar, sensizlik
Çaresini bulmuşlar.
Oğlum kamera çok
darma duman. Bir yan fidan uyan.
Elim sıkıştı, elim sıkıştı.
<laughs>
Harbiden eli sıkıştı lan çocuğun.
O görüntüyü istiyorum.
Nereden sıkıştı lan o?
O görüntü bagaj kapağını sıkın.
Onu ben çekemedim ki, bagajı kapağını eli sıkıştı çocuk.
O görüntüyü istiyorum.
Oğlum buraya bunu mu giydi?
<laughs>
Tak bakayım bir.
Oğlum bu ne? Benimki bu değil ki.
<laughs> Şu an tam bir sinek oldum var.
Oğlum kaybol.
Ha geldi. Arka tarafa oturdular. Bakayım kim kimi öldürecek eve gidene kadar.
Dur. Ne oldu?
Dur oğlum. Dur oğlum, ben sana böyle mi?
Ha?
Lan tutma şey mi? Şey mi tutma?
Neyini?
Oğlum dur söyleyeyim kayıt.
Ne?
Oğlum kayıttaymış ya.
Ne yapıyorsun?
Gittiniz zannettim, iyi misiniz? Ekmek teknelerim.
Kamerada mıyız? Kayıtta mıyız?
Şu an kayıttayız, şu an kayıttayız.
Evet, kayıtta mıyız arkadaşlar? Son dakikaları.
Lan sen ben küfür ettim.
<laughs> Ben de sana.
Dur bana yapma, bana yapma. Dur. Yeşil yanar.
Lan!
Bak gidersin ha. <laughs> Söyleyeyim.
Lan bu niye bu kadar küçük lan?
<laughs>
<laughs> Ağlıyor bak bak. Oğlum şey yapışma oğlum.
<laughs> Şey yapışma. Oğlum sen var ya.
Ne oldu lan? Ama hiç canlanamıyorum ha.
Oğlum.
Evet bak benim arabasım orada. Kara kızanı yıkayacağız.
Bizim tırlar da çalışıyor da.
Şunu beceremedim bir gün biliyor musun?
Yok.
Vallahi beceremedim. Petrole gidiyorum şunu yapamıyorum bütün. Nedenini ben de anlamadım.
Vlog mu çekiyorsun abi şu an?
Ha şu an çekiyorum arkadaşlar.
Sesleri atıyor mu?
Atıyorum. Size bakın bak bak pastacılardan çıkmış arabam nasıl parlıyor. Bak bak nasıl yansıyor üzerine. Göstermek isterdim ama gösteremiyorum. Peki niye gösteremiyorum? Şundan dolayı gösteremiyorum. Az önce tam camı açacaktım. Yarasa buraya kadar geldi, geri gitti. Yarasayla olan münasebetimizi biliyorsunuz zaten, şundan bir 10 dakika ya da 5 dakika önce izlediniz. Ne kadar korkunç anlar yaşadığımızı, yarasalar tarafından evimize saldırılar düzenlendiğinde, Batman'in bize düşman olduğunu ve mühritlerini bize üzerimize saldırarak bize saldırdığını biliyorsunuz. O yüzden <laughs> yarasalar konusunda biraz tedirginiz. Açamıyorum camı. Şaka bir yana. Niye şaka ki? Belki de Batman gerçek ve beni sevmiyor. Popüler biri olmaya başladığım için Batman belki benden rahatsız. Batman savun kendini. Clark Kent. Pardon, Clark Kent Superman'di. Batman savun kendini. Agun Zagun Sabri ne alaka lan? O nereden geldi aklıma? Ne izliyordum küçükken be. Neyse arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, beni takip etmeyi, abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Sizler benim bir tanem, sizler benim canımın içi canlarımsınız. Hepinizi bolca öptüm. Unutmayın. Bir yorum, bir destek. Arda şimdi şey yazacaklar. Destek. Hayır öyle yazmayın. Düzgün yorum. <laughs> Soru soracağım artık size videolarda ki yorum yapın diye sürekli. <laughs> Yorum atınca etkileşim artıyor. Niye yorumsuz etkileşim artıyor? Ben anlamış değilim. Kamera vuruyordum duvara az kalsın. <laughs> Hoşçakalın.